Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle beraber güzel bir TYT sorusu çözmeye çalışacağız. Basamak kavramı sorusu arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir soru. Çok zor bir soru değil ama sınav esnasında karşınıza geldiği zaman sınavın da vermiş olduğu stresle birazcık sizi zorlayabilecek tarzda bir soru. Şimdi soruya geçmek istiyorum arkadaşlar. İki basamaklı AB tek doğal sayısına 2 eklenerek yeni bir sayı elde ediliyor. Elde edilen bu sayının rakamları toplamına AB doğal sayısının rakamları toplamı eklendiğinde sonuç 23 oluyor. Buna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar baktığımız zaman çok basit bir soru gibi görünüyor. Hemen bizden istenenleri yapıyoruz. İşte AB tek doğal sayısına 2 ekleyelim. AB'ye 2 eklersem arkadaşlar bunun rakamlarını toplarken nasıl toplarsınız? İşte A'ya B eklersiniz. Artı bir de 2 eklersiniz. Bir de arkadaşlar buna AB doğal sayısının rakamları toplamını ekleyecekmişiz. Hemen bir de A artı B'yi ekledik ve 23'e eşitledik. Buradan ne geldi? 2A artı 2B eşittir. 2'yi karşıya attım. 21 geldi. 2 parantezinde A artı B eşittir 21 geldi. Ve arkadaşlar A artı B 10,5 gelmiş oldu. Şimdi A artı B 10,5 gelemez. Niye? A ve B'nin birer rakam olması gerekiyor. Rakamları toplayarak 10,5 elde edemezsiniz. Yani bu çok basitmiş gibi ilerleyen soru arkadaşlar bir anda tıkanmış oldu. Şimdi burada neyi düşüneceğiz arkadaşlar? Eğer buradan sonuç gelmediyse bu AB iki basamaklı tek sayısının birler basamağının 9 olabileceğini düşüneceğiz. Şimdi bu iki basamaklı sayıyı şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu sayı 17 olmuş olsaydı bu sayıya 2 ekleyince sonuç ne gelecekti? 19 gelecekti. Peki 19'un rakamları toplamı kaç? 10. Şu sayının rakamları toplamı kaç arkadaşlar? 1 artı 7 artı 2 eklemiştik. Buradan da 10 gelmiş oldu. Şimdi bu buradaki yaptığım işleme göre çıkan bir sonuç aslında. Peki bu birler basamağının 9 olma ihtimalini düşünelim bir de. Hatta arkadaşlar bu birler basamağının 9 olabileceğini düşünmemiz lazım bizim burada. Bunu şöyle yapalım. Diyelim ki sayımız 29 olmuş olsun. 29 sayısının rakamları toplamı arkadaşlar 2 artı 9'dan 11 gelir. Buraya bir de 2 eklediğim zaman mantıken şöyle olması lazım bakın. 2 artı 9 artı 2'den rakamları toplamı ne gelmiş olması lazım? Buradan 13 gelmesi lazım. Bizim burada yaptığımız işlem aslında buna göre yapılan bir işlemdi. Ama 29'a 2 eklediğim zaman sonucum ne gelecektir? 31 gelecektir. 31'in rakamları toplamı 3 artı 1'den 4 gelmiş oldu. Bakın birbirinden çok farklı sonuçlar gelmiş oldu. Demek ki arkadaşlar ilk başta bu birler basamağının 9 olmadığını düşünerek işlem yaptığım zaman sonuç çıkmamıştı. O zaman birler basamağının yani B'nin kesinlikle ve kesinlikle 9 olacağını bulmuş oldum. O zaman ne diyeceğiz burada? B eşittir 9 olacak. Hatta arkadaşlar ben artık şuraları bir silmek istiyorum. Şöyle silerim.
Burada B'nin 9 olabileceğini anlatmış oldum. B 9 olacak. Yeni sayım A9 sayısı olmuş oldu. Ve A9 sayısına 2 eklerseniz nasıl bir sayı elde edersiniz arkadaşlar? Birler basamağı 1 olan, onlar basamağı ise komşudan 1 geldi. A'ya 1 attınız arkadaşlar. A artı 1 olan bir sayı elde etmiş oldunuz. Bakın birler basamağı 1 olan, onlar basamağı ise A artı 1 olan bir sayı elde etmiş oldunuz. Bu sayının rakamları toplamı A artı 1 artı 1'dir. Buna arkadaşlar AB doğal sayısının rakamları toplamını ekliyorum. Yani A artı B'yi ekliyorum. B zaten 9'du. Bu da kaça eşitmiş? 23'e. B gördüğümüz yere tekrar 9 yaparak işlem yapalım arkadaşlar. 2A artı 11 eşittir 23'ten. 2A ne gelecektir? 12 gelecektir. A da buradan ne gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu diyebiliriz. A çarpı B'yi sormuştu. A 6, B'yi de 9 bulduk. 6 kere 9'dan 54 gelmiş oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.